Evet arkadaşlar, bugün karşınıza yeni bir oyunla geldik. Buradaki duran sepeti görüyorsunuz. Şimdi Hasan Ali ile Zeynep rengarenk toplara basket atacak. Başlayın. Bakalım sepeti doldurabilecekler mi? At bakalım. Hep yere düşürüyorsunuz ama. Hadi sepeti de getirin.
Arkadaşlar bu sepet neden havada duruyor söyleyeyim mi? Çünkü sihir yaptık.
Hadi bakalım. Basket. Ama hep yere düşüyor anneciğim.
Ben hiç düşürmüyorum.
Hasan Ali sen tam isabet atıyorsun.
Haydi bismillah.
At bakalım. Sepetimiz doluyor. Arkadaşlar rengarenk topların bazıları sepete giriyor, bazıları yere düşüyor.
Evet.
At at anneciğim. Zeynep yerden düşen topları topla bakayım sepete isabet etmeyenleri. Kardeşine götür anneciğim hadi. Arkadaşlar sepet dolmak üzere. Hadi atın bakalım. Atın atın. Kim daha çok atacak? Hep Zeynep var ya, sen yere atıyorsun anneciğim. Hasan Ali tam sepete atıyor.
Ay, ay.
Biraz topları alın yerden, ondan sonra devam edin. Hadi bakalım. At bakalım, at bakalım. En çok kim attı bakalım? Zeynep. Aa, tüm toplar yere döküldü. <laughs> Sepet boşaldı arkadaşlar. Sepet bomboş oldu. Şimdi ne yapacağız? Tekrar mı atıyoruz?
Ama yere gitti.
Ya hepsi yere gitti. Tamam. Ama videomuz çok güzel oldu bence arkadaşlar. Siz de like atmayı unutmayın. Bu rengarenk toplarla oynamayı siz de seviyorsanız alıp böyle basket oynayabilirsiniz.